Evet, burası Alanya'da Kızıl Kule diye geçiyor. Şu anda Kızıl Kule, Kule, Kule'nin en zirvesindeyiz. Buranın size şöyle manzarasını göstermek istiyorum. Manzarası muhteşem. Evet, burada tekneler böyle, gezi tekneleri insanları getirip dolaştırıyor. Tekne turlarına katılabilirsiniz. Çok güzel bir esinti var arkadaşlar burada. Öğle saati olmasına rağmen, saat on iki buçuk olmasına rağmen muhteşem bir rüzgar esiyor. Çok serin. Aşağılarda boğucu bir sıcaklık var. Ama burada mükemmel arkadaşlar bir hava var. Evet. Kızıl Kule galiba ismini buranın e, tuğlasından alıyor. Tuğladan, kiremitten yapılmış. O yüzden Kızıl Kule demişler. Bayağı bir yüksek arkadaşlar burası. Şöyle bir göstermek gerekirse. Evet. Bayağı bir yüksek. Aşağıda Kızıl Kule'nin kenarından devam edebileceğiniz kale bulunuyor. Yukarıda da ise en yukarısında, bu yarımadanın yukarısında arkadaşlar e, Alanya Kalesi bulunuyor. Şurası eski gemi tersaneleri. Oraya gemileri çekiyorlardı. Bakımlarını yapıyorlardı. Çok muhteşem bir manzarası var. Gelip görmek isteyenlere tavsiye edilir.